Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sat birleşimlerimizin ikinci kısmı sat harfleri için geçen hafta güzel olduğunu söylemiştim. Bu hafta da güzel olanlar var. Bazılarında sadece şöyle bakın bunun üstünde şöyle bir kamburluk oluşmuş. Bunlar iyi. Bunlar daha iyi. Bunlardaki görüntü daha iyi. İdeale yakın olanlardan bir tanesi şu. Orada böyle hafif, çok hafif bir kavis var. Kalından inceye doğru bir gidiş. İki noktalık bir dönüş. Sonra alt tarafı da bu şekilde geliş. Sat harfinin özeti bu. Harf şöyle değerlendirmeye çalışalım. Bu çok düz mesela. Çok hafif böyle bir kavis verelim. Şu üçüncü hareketi doğru yapmışız. Bu başlangıçtaki kalınlıkla buralardaki kalınlık aynı değil. Kalınlığı çok hafif inceye doğru gidiyor. Evet, sonrası böyle. Yani buraya kadar gelip son anda böyle yukarıya bir dönüş şeklinde şu dönüşü de yapmayalım. Biraz daha böyle, biraz daha gerilerden hafif hafif yukarıya doğru dönüşü yapalım. Şunlar da birazcık daha, onlar daha iyi olmuş gibi. Evet, bunun burada da bir S hareketi var. Şimdi şu bağlantıda da şurada da bir sorun var. Bu alt kısmı böyle devam edecek gibi ama burası bu kadar yapışmıyor. Birazcık havada kalması lazım. Şununla bunun aynı görüntüde olması lazım. Evet, bundan sonraki kısmı iyi.
Evet, bu sat bitiminde de bakın son ana kadar gelip son anda bir yukarıya dönüş var. Azıcık daha şu dönüşü şuralardan itibaren yapmaya çalışın. T harfinin üstü çok basık duruyor. Sat harfi kadar köşeli olmasa da o dönüşü birazcık daha şey yapalım, bir nokta olsun. Bir de bu kaleminize göre de muhtemelen biraz büyük görünüyor. Sat harfi kadar gözün içerisi büyük değil ve dönüş keskin değil. Biraz daha geniş bir açıyla dönüyoruz. T harfini evet, gözün içerisine de böyle bir nokta anca sığacak. Evet, bu sat harfi güzel. Buradan ayına geçiş iyi. Sadece ayının bakın şu duruşu tam üstünden paralel bir satır çizgisi çektiğimizde bu iki tarafında dengeli olması lazım. Bu taraf çok düşmüş aşağıya, burası daha dar. Yani boyut olarak, ölçü olarak iyi. Şu aradaki mesafe de biraz yüksek. Buraya bir kalem ağzı sığması lazım. Bir noktadan daha az bir ölçü demek kalem ağzı. Evet, şimdi dediğim gibi satır çizgimiz buysa tam üstünden böyle paralel bir çizgi çektiğimizde bu ayın harfinin iki tarafının da aynı kaviste olması lazım. 3 nokta gözünün içinin genişliği. Şuraya da dediğim gibi bir noktanın değil bir kalem ağzının sığması lazım. Bu sat da çok güzel. F harfi de çok güzel olmuş. Sat'tan F'ye geçişte şurası biraz fazla yuvarlak sadece. Bu geçişe bir dikkat edin. Birazcık daha şöyle sert bir dönüşü var bunun.
Evet, buradaki sat da iyi. Dönüş daha normal. Gaf birazcık büyük olması dışında şekil gayet güzel olmuş ama birazcık hala gözün içerisinde büyüklük ve irilik var. Biraz daha küçülürse diğer çanak kısmı falan bunun çok güzel. Sattan kefe çıkış güzel. Bu çok düz. Kefin bu kısmı biraz böyle evet, şimdi buradan ayrılırken dediğim gibi B'deki F'deki gibi önce aşağıya doğru 3'te 2'si, son 3'te 1'lik bölümde yukarıya doğru toparlanma şeklinde olsun. Evet, bir nokta derinlik ama yani buralar içine bir su konulan kap gibi düşündüğünüzde bunu buralarda bir birikim olur. Burada şuralarda olması lazım bu birikimin. Evet, kef. Evet, bu sat iyi, yukarıya çıkış iyi, lam harfi iyi. Güzel, devamındaki sadın ilgili bölümlerini yazabilirsiniz. Genelde ikinci harflerle ilgili oldu düzeltmelerimiz ama bunlar da çok ciddi tekrar ettirmeye gerektirecek kadar büyük sorunlar değil. Şu ayına dediğim gibi dikkat edin. T harfinin yapılışına özellikle dikkat edin. Son bölümünü yazabilirsiniz. Sad birleşimlerinin Allah'a emanet olun.